Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Jandarma Genel Komutanlığı bu sene iki bin yirmi üç yılına ait yedi buçuk bin uzman erbaş alımı gerçekleştirmiş oldu. Ve alım sürecinin ardından bir ay geçti. Bugün itibariyle de Jandarma Genel Komutanlığı ön başvuru sonuçlarını açıklamış oldu. Bizleri izleyen, bizlere değer veren ve bizleri gerçekten cani gönülden önemseyen kardeşlerimize her zaman umut olduk. Önlerini açmak için elimizden gelen her şeyi öne sürdük, anlattık, konuştuk. E, lise K P S S olarak gelecek puan türüne kadar tahminlerimizi öne sürdük. Binlerce kardeşlerimize dile getirmiş olduk. Bu sene e, başvuru rakamı gerçekten geçen seneye göre yüzde elli az olduğuna dair e, dile getirmiş olduk, paylaşmış olduk ve tahminlerimiz doğru çıktı arkadaşlar. Allah'a şükür lise olarak K P S S türünün en az altmışla kapatılacağını söylemiştik binlerce kardeşlerimize ve bizleri şu anda doğrulayan, haklısın abi, dediğin çıktı abicim diye bizlere yorumlarda binlerce kardeşlerimiz mesaj atmaya devam ediyor. Mutluluklarına, sevinçlerine ortak olduk bizler de arkadaşlar. Allah'a şükür bizler bir tahminde bulunuyorsak arkadaşlar kulaktan dolma, kafamıza göre söylemiyoruz. Geçen senenin, daha önceki senelerinin e, başvuru rakamlarını e, bir araya topluyoruz ve ondan sonra e, gelen puanları istisna olarak stratejilerimizle e, bu şekilde tahminlerimizi öne sürerek tüm kardeşlerimize söylüyoruz. Tahminlerimizle kardeşlerimize umut oluyoruz arkadaşlar. Çok şükür dediğimiz çıktı. Bu sene Jandarma Genel Komutanlığı lise K P S S olarak şu anda e, bir takipçimizden üst yerden mesaj geldi. Abicim altmış nokta otuz üç olarak çağrıldım diye mesaj geldi. Takipçilerimizden, herkesten mesajlar yağmaya başladı arkadaşlar. Bizler de sizin sevincinize, mutluluğunuza ortak olduk arkadaşlar. Lisans ve ön lisanstan arkadaşlar şu anda e, mesaj geliyor ama E, büyük ihtimal büyük ihtimalle lise K P S S altmışla kapatıldıysa lisans ve ön lisansta altmışın altında olur arkadaşlar. Ee, sizlerden e, böyle güzel mesajlar geldiği sürece bizler de sizlerin mutluluğunuza, sevincinize ortak oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerden e, istenilen süreler arasında arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı'nın belirlemiş olduğu ücret karşılığında e, devlet onaylı bankaya hesap türüne arkadaşlar para yatırmanız gerekiyor ve o makbuzu da kaybetmemeniz lazım arkadaşlar, ne olursa olsun. Bu sene e, Jandarma Genel Komutanlığı'nın iki bin yirmi üç yılına ait yapmış olduğu uzman erbaş alımının ön başvuru sonuçları açıklanmış oldu arkadaşlar. Sizler de bizlere güvendiniz, önemsediniz arkadaşlar. Bizler de sizlere elimizden geldiğince doğruluğumuzu, kararlılığımızı, ciddiyetliğimizi ortaya koyduk arkadaşlar. WhatsApp grubundaki tüm üyelerimize de söz vermiş olduk. Kardeşlerimiz e, bizlere söyledi, abicim nasıl olacak, durumlar nedir, heyecanlıyız, sevinçliyiz, e, tedirginiz. Bizler elimizden geldiğince Kalbimizden geçen neyse, niyetimizde olan neyse o puanı söyledik. altmış dedik, altmış bir dedik, e, yetmiş demedik arkadaşlar. Dediğimizde çıktı çok şükür kardeşlerim. WhatsApp grubuna gelmek isteyen adaylarımız da varsa arkadaşlar yorum kısmına hemen katılmanız gereken linki tıklayacağım. Linke tıklayacaksınız. Halka katılıp geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi ön başvuru sonuçları açıklandı. Çağrıldınız ama her şey burada bitmiyor arkadaşlar. Sizin macera yolunuz yeni başlıyor arkadaşlar. Yolunuz bu şekilde yeni başlıyor. Önünüzde ön sağlık var, e, spor mülakatı var, sözlü mülakatı var, sağlık raporu var, eğitim bekleme süresi var. Bunları sizlerle e, biz planlı, programlı bir şekilde gitmek isteriz. Sizler de grubumuza, WhatsApp V I P grubumuza gelmek isterseniz buyurun gelin arkadaşlar. E, bugün başvuru açıklandı. Başvuru sonucu açıklanmış oldu. Tüm kardeşlerimize şimdiden hayırlı olsun. Çağrılmayan kardeşlerimiz de canları sıkılmasın. K P S S'ye çalışsınlar. Herkes ee, bu şekilde heyecanlı olurken bizler de sizler için heyecanlı olmuş olduk kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumda görüşürüz.